Evet Lokman, nasılsın?
Araba markete geldik. Şimdi renk oyunu oynayacağız çocuklarla.
Kimle oynayacaksın?
Nihat Eymen nerede? Burada işte bak orada.
Hani ben bakalım buradan mı bakayım bakayım.
Orada orada. Nihat Eymen orada.
Bugün burada.
Nihat Eymen.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bugün efsane bir videoyla karşınızdayız.
Nasıl?
Bugün B B Q markette hangi renklerimizi almaya çalışış yapacağız.
Hı hı.
Lokman abimden izin isterim.
Sen üstün bugün sarı. Evet.
Akşam da renk partisi var benim.
Dur dur biz ta- bir dakika bir şey e, lafını böldüm. Biz tahmin edelim mi?
Evet.
E, bence rengin sarı. Nasıl?
Evet, zaten tişört rengi sarı.
<laughs> Nihat Eymen.
O yüzden hemen bir tane araba alalım. Nihat Eymen'le.
Nihat Eymen.
Araba alalım.
Renk tahminimiz nasıl?
Çok güzel.
Hadi gidelim. Şimdi sarı renkli olan bütün her şeyi alabilirsin. Bakalım bugün sarı renkte neler alacaksın bize. Hadi. Lokman nerede?
Arkadaşlar bir de oyuna başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bu tarz videolarımızdan daha bu tarz videolarımızdan daha çok istiyorsanız arkadaşlar biz çekeriz.
Nihat Eymen başlayalım.
Onu da yorumlara atmayın.
Sarı abur cuburları almaya devam ediyoruz.
Bir de like like atmak isterseniz alttaki tuş var.
Hadi gel.
Oraya basmayı.
Tuş bırakacağım. Aynen.
Yanında da bir tane Supra bir şey yazıyor. Oraya bastığınızda abone oluyor.
Tamam. Şimdi Nihat Eymen bizi bilgilendirdi bu arada. Nihat Eymen şimdi.
Bence bundan alalım.
Bakalım Lokman sana yardımcı mı olacak yoksa Lokman senin kafanı mı karıştıracak?
Kendim alacağım ben.
Tamam hadi al.
Sana ne var? Hangisini alayım? Bunlar sarı.
Demek ki bunu istemedi.
Tamam.
Bakın o kendi kafasına göre seçecekmiş.
Nihat Eymen. Bak bundan alalım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Nihat Eymen. Bundan alalım.
Yavaşça. Evet sarıya yakın işte değil mi Lokman?
Sarı alayım.
Mor da sarı yapıyor.
Evet Nihat Eymen sarıya yakın.
Nihat Eymen ne aldı? Bir kek aldı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kesin on tane seçer.
Evet, az alır.
Ne oldu Nihat Eymen? Oo Nihat Eymen araban dolu.
Senin bu da sarı.
Hı?
Bu da sarı.
Nihat Eymen. Nihat Eymen bu.
Yok.
O
Beğenmedin mi onu?
Ne yapayım ben?
zaman içecek alalım. Sarı o da.
Nihat Eymen.
Allah yağ mı alsam acaba?
Lokman sana. Nihat Eymen buldum. Buldum buldum buldum. Lokman en güzel sarıyı buldum. Yağ, yağ alalım.
Bu da sarı.
Bence yağ da alalım yağ.
Nihat Eymen bir şey almıyor.
Nihat Eymen. Yavaşça.
Nihat Eymen. Ben de alıyorum.
Nihat Eymen o sarı mı?
Sarı.
Bunlar da sarı.
Ha.
Nice.
Evet. Başka ne var sarı?
Bence Nihat Eymen bakayım seçimlerine şimdilik bir cips, bir kek, iki de süt.
Evet. Bunlar var. Liptonlar ama bunlar olmaz.
Nihat Eymen. Aha Lokman hayır Nihat Eymen bu ne? Bunlar sarı değil ki.
Hayır, onlar sarı değil mi?
Bunlar turuncu.
Bunlar sarı değil.
Nihat Eymen.
Sarı bunlar işte.
<laughs>
Bak Lokman'ınkiler sarı.
Evet. Bunları alalım mı içecek?
Almayacağım abi.
İçecek alalım mı? O da olmaz. Onlar şekerli. Sarı bunlar.
Ya Nihat Eymen sarı bir şey seçemedin gitti.
Niye sarı bunlar?
Limon mu? Ben limon o kadar.
Evet, limon olan sarı.
Geri dönüp oldu unuttum bir şey var mı? Siz de arkadaşlar Biz e, daha bu marketteki şeylerimizi bulana kadar siz de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, like atmak istiyorsanız alttaki tuşa basmak istiyorsunuz.
Aşağıda tuşumuz var.
Yanında bir tane surprise yazısı var. Oraya da bastığınızda abone oluyorsunuz.
Bizi bilgilendirdiğiniz için teşekkür ederiz Nihat Eymen.
Bizi izlerseniz yorumlarımız.
Burada da bak, burada da var. Ürünler var. Nihat Eymen bak burada da var.
Oo, balık kraker. Ne sevdiğim. Ender'le beraber çok severim. Bakalım.
Yanlış yere gidiyorsun. Gel gel gel. Bak şu solda da var.
Oo, bunlar sarı.
Yani.
Ne?
Oo Nihat Eymen sarıları doldurdun. Bakalım araba. Arabamız gerçekten sarı oldu. Onu kim alıyorsun?
Ha, Lokman abim seviyor bunu.
Lokman mı seviyor?
Hadi.
Bakalım başka sarı ne var?
Lokman arabamızı doldurup baksan sen orada başka şeyler bakarken Nihat Eymen doldurdu arabasını.
Oo. Bayağı sarı şeyler almışsın ya. Ben de bir tane almak istiyorum sarı.
Nihat Eymen Lokman'a da izin veriyor musun? O da bir sarı bir şey alsın mı?
Alsın.
Hmm.
Ya Nihat Eymen bu da sarıya yakın.
Abi e, bunun içinden muz çıkıyor.
Nihat Eymen bu olmaz mı?
O da demek ki sarı.
Hayır, sarı değil, hayır.
Bakalım kabı sarı mı? Ama kabı sarı doğru. <laughs> Nihat Eymen bu da olur mu? Nihat Eymen bu olur mu? Bak bu da sarıya yakın. <laughs> Yavaş.
Bu sarı.
Aa, Nihat Eymen Lokman sana yardımcı oluyor, görüyor musun?
Hmm.
Fındıklı fındıklı çikolatalı. Pande. Şu normal çikolatalardan da alalım.
Bakalım. Bir dakika ben şöyle bir Nihat Eymen bize bir önce arabandakini eşyaları söyler misin? Neler aldın bize anlat.
Bir şu Bruno'yu aldım.
Hı hı.
Yeni lezzet çıkmış sandviç bisküvi.
Bisküvi değil mi? Hı hı.
E, pop kek.
Hı hı.
Cheetos.
Hı hı.
Bu yine bir tane pop kek. Balık kraker. Tut. Çikolata. Çikolata bunda. Bu da imonmuş, imon.
Ben de ben aldım.
Lay's.
Bak bak Lokman nereye yöneliyor görüyor musun? O içeceklere,
Hmm.
Evet. O da Lay's bir de cips.
sen abur cuburlara. Lokman senin market arabasında sevdiğin beğendiğin ürünler hangileri?
Şu.
Hopcake mi?
Evet.
Arkadaşlar.
Başka?
Bir de bu.
Ayrıca bir de size bir şey söylemek istiyorum.
Bir de bu.
Bu tarz, bu tarz videolarımızdan daha çok istiyorsanız arkadaşlar yorum atarsanız hep Lokman abi de beraber yapacağız renk yapma
Tabii sor. Hı. Ha, yorum at.
Evet, bir dahakine ben yapacağım.
şeyi.
Ben de daha sonra
Aa, Lokman şey yapalım o zaman. Yoruma hangi renk e, seçeceğimizi söylesinler. O zaman ona göre hafta iki bölümde de ona göre bir renk seçelim.
Evet. Haftayı da tekrar yaparız. Ben bu sefer başka bir karısı renk seçerseniz ben sarı giymem.
Peki sence yorumlara hangi renk gelecek?
Arkadaşlar.
kırmızı veyahut da lacivert gelir.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Bütün arkadaşlarıma söyleyeceğim pembe yazsınlar.
Arkadaşlar. Hayır arkadaşlar.
<laughs>
Mavi yazın. Mavi benim en sevdiğim renk.
Yo ama sen söylüyorsun, yok. Ben pembe diyorum.
Kırmızı yazarlarsa ne yapacaksın?
Lokman.
Uy, Galatasaray.
Galatasaray olacak.
Arkadaşlar ben orada bir sarı renk gördüm.
Sen, Nihat Eymen, sen en çok Çok sevdiğin şey kek.
Bakma ballı ballı. Hadi bakalım. Ama doldu ya, ben bile alacak olur oldu.
Ağırlaştı mı? O sarı mı? Bence sarı değil o.
Altın renk. Sarı demek.
E tamam yani o da olur doğru. Ya değil mi? Bu arada bir şey soracağım. Hani arabayı bu kadar dolduruyorsun ya.
Heh.
Nasıl ödeyeceksin?
Benim param var.
<laughs> Var mı?
Var.
Hadi göster.
Cebimde.
Ya hadi hadi kandırma bizi. Kesin yine Lokman'a kilitleyeceksin. Ha, ha bak bunlar da annenin sevdiği şeyler değil mi?
Abi annem bunları seviyor.
Bak bak Lokman yine eli dolu gelmiş. Bak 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 Lokman yine eli dolu gelmiş. Ya değil mi? Lokman niye hep içecek alıyor?
Ne?
Lokman hep içecek alıyor, sen hep abur cubur. Nasıl olacak böyle?
Ya abur cubur kuru kuru gitmez ki.
Doğru doğru.
Yani.
Ya değil mi? Lokman'a bence teşekkür etmemiz lazım.
İçecek de almamız lazım.
Bizim işimizi kolaylaştırıyor.
Evet. Nihat.
Arkadaşlar bakın ne yapacağım. Çiva.
Nihat bak.
Sen Japon musun?
Ne?
Anke bak Lokman yine bir şeyler daha buldu.
Oo.
Yani Lokman. Bunu Lokman.
Nihat cheddar sosu Nihat bak.
Lokman cheddar sosunu hangi abur cuburun üstüne dökeceğiz?
Şey yapacağız, patates kızartması.
Patates kızartma.
Sos. Yani.
Ha, gerçi doğru. Bugün Nihat.
Bizim var ya var evet sos.
Nihat Eymen bu arada sen bir şey aldın biz görmedik.
Sarı.
Ha, Nihat Eymen annene ne yapacaksın?
Ne aldım?
Çikolata sosu mu yapacaksın?
Evet. Bu da paketi sarı. İçi çikolata.
Bence yağ da alalım. Yağ ne dersin Nihat Eymen?
Sarı bu işte.
Heh.
Muzlu.
Bak.
Koyalım.
Ama gerçekten Lokman market arabamızın rengi çok güzel görünmüyor mu?
Evet.
Ne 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 arkadaşlar arkadaşlar bütün
Her şey sarı. Ama onlar yeşil oldu Lokman.
Onları geri koyalım.
insanlar ne diyor? Bu çocuk hep sarı ile ilgili şeyler alıyor.
Ama bilmiyorlar ki işte bizim videomuzu izledikten sonra anlayabilirler değil mi Nihat Eymen? Renkten.
Oo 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 no.
Oo Lokman.
Bence süt mısırı da alabiliriz.
İşte bak bak Lokman Nihat'ın Nihat ne aldığını bilmiyor bak. Nihat ne aldın sen?
Nihat o ne?
Ton balığı, ton balığı.
Sen ton balığı mı istiyorsun yoksa mısır mı istiyorsun Lokman iki gibi?
Evet. <laughs>
Ay ay ton çok kötü ya.
<laughs> Nihat Eymen böyle soğuk balık hiç sevmiyor bu arada.
Aa, yağ alalım mı? Yağımız bitmişti.
Annen için değil mi?
Allah bismillah.
Lokman bak bak bak.
Tamam. Nihat yağ mı yapacağız?
E işte sarı <laughs> annesi için.
Bence arabamız doldu.
Babam evde yağımız bitmişti ya.
Tamam bence yeter mi?
Evet.
Bence yeter mi? Ha bu arada
Hadi
Arabamız doldu.
Lokman bu arada bir şey soracağım sana. Sana bir kötü bir haberim var.
Bunların hepsini yoksa ben mi alacağım?
Evet hepsini sen alacaksın.
E, cüzdan yanında değil.
Nihat Eymen de bu bahaneyle cüzdanını getirmiş biliyor musun?
Nasıl geçeceğiz şimdi biz bunları?
Ne, ne yapacağız?
bankadan para soyalım.
Oo! <laughs> Hemen tamam Lokman bu ürünleri bırakalım bankaya hemen soymaya gidelim.
Beyin bedava.
Bugün bankalar, bugün bankalar kapalı.
Ama heh, bugün bankalar kapalı. Tatil ya. Nasıl ne düşüneceğim başka? Sen bence
Başka
Yerden para bulalım. Beyin bedava.
çok man ben <laughs>
Tamam sen git parayı bul, ben burada yiyeceklerin başında duracağım.
Tamam doğru.
Ne kadar bulacak?
Bence bence ben sana söyleyeyim mi?
Bunlar belki beş milyar tutar.
Ya da bankadan, banka açık olsaydı e, soymazdık, kredi çekerdik ya.
Ne değil mi? Ya mantıklı mantıklı da soymaya
Banka kredi.
Sana vermez ki.
şaka.
Soymazsak zaten.
Evet.
Zaten ya
Hadi.
Neyse kasaya gidelim, belki para buluruz.
ben gizlici.
Bak bak bak. Yine kıyamadı sana Nihat Eymen.
Ne?
Yine Lokman ödeyeceğim dedi.
Kasaya gidelim, belki para buluruz.
Borç, borç veriyorum sana.
Hadi o zaman Nihat Eymen. Nihat Eymen.
Ah, arkadaşlar, arkadaşlar gitmiyor lan araba.
Nihat Eymen. O zaman teşekkür ediyoruz değil mi Lokman'a? Git o kadar doldurdun ki bir daha bakalım şöyle yakından.
Baksana yarısı doldu arabanın.
Evet gerçekten. Yağ da aldığımız ürünlerde en güzel görünen
Arkadaşlar gitmiyor araba.
Biz arabamızı alalım, kasaya doğru gidelim.
de yağ bu arada.
Ay.
Ürünlerimizi poşete koyup sonra eve gidelim.
O zaman akşam da evde artık müsait olursak, vaktimiz olursa bir de renk partisinin ne aldığımızı tek tek istiyorum.
Arkadaş. Arkadaşlar size tekrar söylüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kalp atmayı unutmayın. Bu tarz videomuzdan daha çok istiyorsanız arkadaşlar bir şekilde tekrar söyleyeyim. Beğenmek istiyorsanız alttaki tuşa basabilirsiniz.
Hı hı.
Yanındaki bir tane sub reset yazıyor.
Evet.
Ee, orada da abone olmayı, abone bastığınızda abone olun diyor.
Hı hı. Bu kadar değil mi? O zaman hepinize hoşça kalın.
Evet, bir de arkadaşlar ben nasıl götüreceğim?
Şimdi Lokman'ı çağırırız. Hadi Nihat Eymen hadi hoşça kal sen.